Arkadaşlar merhaba. Videolarımızdan zevk alıyorsanız beğenmeyi unutmayın. Gerçekten bu beğeni bu kanal için çok önemli. Çünkü kanalımız çok küçük bir kanal ve sizlerin desteği sayesinde belki de büyüyecek. O yüzden bu konuda gerçekten beni üzmezseniz, kırmazsanız çok teşekkür ederim şimdiden. Onun haricinde eğer ki mantar alıyorsanız oyunda, e, oyun yönetimine beni desteklediğinizi göstermek için e, webshop kısmından, yani S F'nin kendi orijinal webshop'u kısmından, şu normalde kapalıdır. Açtığınız zaman şuraya Big Boss yazıp da öyle alırsanız gene aynı mantar miktarı gelmiş oluyor. Yalnız beni desteklediğinizde oyun yönetimini göstermiş oluyorsunuz. Zaten T R'de çok fazla kişi değiliz ama en azından T R'deki kişiler de bu şekilde alırsa beni desteklemiş olurlar. Çok teşekkür ederim şimdiden. Videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Sen bir konsluk bir eldiven geldi. Hemen şunu değiştirip buna şu beceri taşını takıyorum. Elimdeki fazlalık taşları değerlendirmek adına. Gene farklı bir item çıkarsa onu da alacağım. Aslında amacım sadece silahı değiştirmek. Silahı değiştirdiğim anda dururum. Şunu da değiştirelim. Şimdi buna bir tane taş arayacağız. İkinci siyahımı bulduğum anda bir siyah buna takabilirim. O zamana kadar siyah taşın tekini hep durduracağım. Devam ediyorum. Oo, çok güzel bir kask daha geldi. Şuna da hemen bir taş arayalım. <clears throat> Aslında sadece silah aramak derdim ama silah gelene kadar gerçekten neredeyse her şey geldi. Bu saatten sonra A K M R da gelmiş. Çok iyi. Yani bu saatten sonra full item yenilesem daha iyi sanki. Çünkü hepsini zaten yeniledim. Bir siyah daha. Her aradığım siyah geliyor maşallah. Bunu da buraya koyduk. Kolyemiz zaten yeniydi. Yani burada yeni olmayan bir tek ayakkabı ve silahımız kaldı. Ayakkabı ve silahı arayalım. Diğerlerine fazla bakmama gerek yok. Silah konuslu güzel bir tane silah geldi. Ayakkabı lazım şimdi bir tane. Bunu sakladığım o siyah taştan kullanıyorum. Şimdi bir tane daha ayakkabı bulacağız. Sonra burayla işimiz bitecek.
Bakalım S T R'li geldi. Yaramaz. S T R D X yaramaz. Şu ayakkabı bizi niyeyse hep sona kalıp uğraştırıyor ya. Ya da bir öncekindeki eldiven miydi artık onu hatırlayamıyorum ama bu sonuncular biraz uğraştırıyor. <clears throat> Hı, güzel. Sonunda geldi. Şuraya da bir tane taş atalım. Ondan sonra yan taraftaki itemlere geçeceğiz. Buradaki en iyi avantajımız kolyemizin zaten güncel olması. Sadece iki tane item bakacağız buradan. Yüzük ve şu aşağıdaki zımbırtıdan lazım. Kolyelere hiç bakmama gerek bile yok. Bu arada büyük potlar çıkmış. Hazır buraya gelmişken bunları da dizelim. İyi, güzel. Büyük dayanıklılık gelmeye başladı. Bir tane beceri potu lazım. O arada da yüzüğümüzü bulmuş olduk. Alttaki zımbırtıyı arayacağız. Alttaki zımbırtı da çıktı. Bir tane burada beceri potu aramak istiyorum. Hatta çıkmışken şunun ikincisini de alayım. Tamam. Hadi oğlum çok uğraştırma. Çok güzel. Potlarımızı da yeniledik. İtemlerimizi de şöyle takıyoruz. Şunlara ben iki tane taş bulup hemen geliyorum. Bir tanesine beceri düştü. Çok önemli değil. İkincisine de beceri düştü. Çok önemli değil. Bunları takıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Şunu da satıyoruz ve bittik. Şimdi sanırım birazcık daha geçişler kolaylaşır diye tahmin ediyorum. İlk başta şurayla başlayalım. Gene kolye verdi. Yani bu kolyeyle ne alıp veremediğim var benim. Sürekli kolye çıkıyor ya. Buradan da yüzde yüz ihtimalle bir tane atacak. Kafalık verdi ve soketsiz. Ya birazcık e, şansımız yok epikler konusunda maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Şunu satıyorum. Bunu da satıyorum. E, aslında birazcık stat basabiliriz. E, ben birazcık mikrofonu sessize alayım. E, o ara stat basayım.
Arkadaşlar ikisinin de temel statını iki yüz elli beş iki yüz elli beş yaptım. Fazla basmayacağım çünkü bir kısmında item indirmeye stok yapmak için bekletiyorum. Gold'un kenarda durması güzel. Ee, şimdi ufaktan e, bittiği için tekrardan e, heveslerimizden küçük bir tane kasalım. Yani yirmi beş, hatta yirmi beş de değil, yirmi üç başladığımız bir güne gerçekten neredeyse yüzde olup bitireceğiz. Bizim açımızdan bir tık güzel oldu. İyi, son anda kırıkı tutturduk. Ver abi bize zindan anahtarını, çok güzel. Devam ediyoruz zindanlardan. Bakalım nerede tıkanacağız. elli yedi, elli sekiz olduk. Şimdi burada önemli bir detay var arkadaşlar. Bir sonraki zindan anahtarı altmışta açılmıyor, yetmişte açılıyor. Yani kendimizi bir şekilde yetmişe atmamız lazım. Yani bu zindanları geçmemiz gerektiği anlamına geliyor. Geçemezsek tıkanacağız. O yüzden geçemediğimiz noktada tekrardan bir yenileme yapabiliriz. Gene soketsiz geldi. Bunu söylememe gerek yok. Artık tepki bile vermiyorum farkındaysanız. Hemen adapte oldum yani. Daha üstümüze takamadık bir şey yani. Belki de onlardan hesap ettiğimiz zaman e, kırk sekiz tane zindan geçtik ve kırk sekiz tane zindandan üstümüze takabildiğimiz sadece bir tane epic item var. Gerçekten sıkıntı. Şuna birazcık uğraşalım. altmış altı olduk ve kazan açıldı. Çok güzel. Artık itemlerimizi büyüleyebileceğiz ama zindanlarda bize sadece e, yarayan şey... Burada buraya niye tıklayamıyorum? Yarayacak belli başlı şeyler var. Bir tanesi bu. Ee, diğeri de tıp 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 tıp. Yani yüzde on X P kasılmada işe yarar ama bunu takar mıyız bilmiyorum ki. Onun haricinde başka da bir şey yok. V S'de işimize yarayacak. Sadece silahımızı bir bufflayalım şu an ilk etapta.
Devam edelim. Bu birazcık zorlayacak ama bunları dediğim gibi geçmemiz gerekiyor. Aynen, bunu da bitirdik. altmış sekizde kaldık şimdi. Çok güzel. Yani nanayı yedik herhalde. Aa, epic item düşmüş. Çok güzel. Bunu da değiştirelim. Şimdi buradan kendimizi bir şekilde nasıl olacak bilmiyorum. Bir level, hatta e, bir de minnacık bir yüzde onluk bar var. Şurayı da de-, dolduracak bir şekilde kasmamız gerekiyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ee, bir kere kırk puanı kaçırma lüksümüz yok. O bir gerçek. Burada da bir şeyimiz kalmadı. Kaç tane biramız var? Daha on tane biramız var. Olabilir ya. Olmayacak diye bir kaydı yok. Olabilir. İnşallah da olur yani. Şöyle ufak ufak içeceğim. Olur ya. Yanlışlıkla şey yaparız. Garanti kırk level yapabileceğim yerlere gitmek istiyorum. Bunun gibi. Şimdi bunun gibi dedim ya, kesin yapamam. İyi güzel, rezil olmadık. <clears throat> altmış dokuz olduk. Ee, bir tane daha ufak içiyorum. Şu olabilir. Bu arada bu video birazcık uzamış olabilir. Ona göre iki part halinde de atabilirim bu videoyu. Belki de atmışımdır. Şu an ikinci parttan devam ediyor olabilirsiniz. Devam edelim. Hiç riske girmeyeceğim bakın. Bu yazı tura tamamen de. Diğeri de kesin garanti kırk yapmıyor. İşte öyle bir sıkıntısı var bu görevinde ama deneyeceğiz bakalım. Yani çok kötü geldi. Şu anda var ya, direkt ana görevi bile bitiremiyoruz. Hah, iyi bari. Vallahi gelmeyeydi, patlıyorduk. Devam abi. Olacak gibi duruyor ama. Hadi bakalım hayırlısı. Yine ben şu ağzımı açmayayım da şimdi ne olur ne olmaz. Mecbur buna gideceğiz. Yok, otuzda kaldı bu, bu kez. Neyse. Morali bozmak yok. <clears throat> Şu güzel. Buna gidilebilir. Bak mesela gelene bak. Allah'ım ya.
Çok güzel lan. Hemen ne yaptık bir dakika. Vallahi bu çok iyi oldu. Mecbur buradan devam edelim. Şunu. Ah be, otuz dokuzda kaldık. Bu, aha, tüm, tüm görevleri bitirmişim. Farklı farklı haritalarda gezerek. Onun başarısı geldi biraz önce. Bir tane kum saati etkinliği gelse de bir sürü bir kum saati stoklasak sizle birlikte. Çünkü kum saatleri gerçekten bir sonraki etkinliğe kadar dayanır mı bilmiyorum. yetmiş level olduk. Zindan anahtarı açıldı mı? Açıldı. Çok güzel. İşte buradan sonra bize karada ölüm yok arkadaşlar. Tam sıkıntı yok. Burası zordu. Bundan sonraki yerler çok zor değil. <clears throat> Oh, çok güzel. Zırhımız da çıktı. Hemen şu zırhımıza bir tane de taş bulalım. Bu arada yavaştan böyle siyaha da hepsini döndürmeye başlayacağız. Ama tabii böyle dayanıklılıklar gelirse o biraz zor. Şimdi <clears throat> yetmiş dört olduk, yetmiş beş olduk, yetmiş altı olduk. Şu birazcık uğraştırıyor. yetmiş sekiz olduk. Şuralarda bir kez daha yenileyebilirim ama şu ucunda kalan zindanları da geçip mesela seksende yenilemek daha mantıklı olabilir.